Merhaba, İngilizce ileri seviye metin çeviri ve analiz serisine devam ediyoruz ve bu videoda birlikte iki adet kısa metni okuyacağız, analiz edeceğiz ve Türkçe'ye çevireceğiz. Metinlerden birincisinin başlığı Nobel Peace Prize, Nobel Barış Ödülü. The Norwegian Nobel Committee, Norveçli Nobel Komitesi, decided, karar verdi. Şimdi burası özneydi. Norveç Nobel Komitesi. Decided fiilimiz karar verdi. Decide fiilinden sonra ikinci bir fiil kullanırsak bunu infinitive olarak, to infinitive olarak kullanırız. Decide ardından to infinitive alan fiillerdendir. Peki neye karar verdi? To award the Nobel Prize. Award ödül olarak vermek demek. Ödül vermek. Tabii neyi veriyor? Award the Nobel Prize for 2021. Nobel Barış Ödülünü 2021 için, yani 2021 Nobel Barış Ödülünü tabii award'u burada vermek olarak alacağız. Ama biz kelimenin fiilin anlamının ödül vermek olduğunu da bileceğiz. To Maria Ressa and Dmitry Muradov, Maria Ressa ve Dimitri Muradov'a vermeye karar verdi. Burası nesne grubuydu. Infinitive ile birlikte başlayan. Peki ne için verecek? For için their effort to safeguard freedom of expression. Onların çabaları için verdi. Peki bu çabalar ne için? Burada gelen to da onu anlatıyor. To safeguard freedom of expression. Safeguard korumak demektir. Freedom of expression'da of'lu bir tamlama, isim tamlaması. İsim tamlamalarında sondan başa doğru gelinir. İfade özgürlüğünü koruma çabaları için verdi. Bununla ilgili bir görselimiz var. Evet. Şimdi devam ediyoruz. The committee said, komite dedi. Burada aktarmalı anlatım reported speech başlıyor. Komite özne, said söyledi fiil. Neyi söyledi? Reported speech olduğu için söylenilen şey bir cümleyle ifade edildiğinde aktarılan şey, bunu that'le bağlıyoruz. Reported speech cümle köküne. Freedom of expression was a precondition for democracy and lasting peace. İfade özgürlüğünün olduğunu söyledi. A precondition for democracy and lasting peace, demokrasi ve kalıcı barışın ön koşulu olduğunu söyledi. Toparladığımız zaman komite ifade özgürlüğünün demokrasi ve kalıcı barışın ön şartı olduğunu söyledi. Last, sürmek demektir İngilizce'de fiil olarak. Lasting dediğiniz zaman, sıfat oluşturduğunuz zaman ismin önüne getirip tanımladığınızda uzun ömürlü ya da kalıcı anlamlarına gelir.
Reza and Muradov received, Reza ve Muradov aldılar. Posta yoluyla almak bir şeyi, dijital yoldan almak ya da ödül olarak almak anlamında almak için kullandığımız fiil receive'dir. Öznemiz Reza ve Muradov'du. Fiilimiz aldılar. Şimdi nesne geliyor. Neyi aldılar? The Peace Prize, barış ödülünü for their courageous fight, cesur mücadeleleri için aldılar. Peki bu mücadele ne içindi? Bir for daha geliyor. For freedom of expression in the Philippines and in Russia. Filipinler ve Rusya'daki ifade özgürlüğü için verdikleri cesur mücadele için aldılar ya da cesur mücadeleleri için aldılar. At the same time, aynı zamanda they represented, onlar temsil ettiler, simple past. All journalists, bütün gazetecileri temsil ettiler. Şimdi o gazetecileri tanımlayan bir sıfat cümleciği başlıyor. Relative clause. Who stood for this idea? Stand for desteklemek demek. Bu fikri destekleyen bütün gazeteciler için aldılar. Who stood for this idea in a world. Şimdi bu ifade devam edecek. Açacağız bunu daha da. Relative clause devam ediyor. Who stood for this idea in a world? Bir dünyada bu fikri destekleyen bütün gazetecileri temsil ettiler. Şimdi de dünyayı tanımlayacağız. Ve bir relative clause'da da dünyayı tanımlıyoruz. İkinci bir relative clause'la in which democracy and freedom of press is facing increasingly adverse conditions. Basın özgürlüğü, demokrasinin ve basın özgürlüğünün increasingly adverse conditions, giderek artan derecede, adverse conditions olumsuz koşullar, olumsuz koşullarla burada fiil var, karşı karşıya kaldığı bir dünyada. Evet, yani toparlarsak da şöyle, at the same time onlar aynı zamanda temsil ediyorlardı bütün gazetecileri. Tabi sıfat cümlecini, gazetecileri tanımlayan sıfat cümlecini de buraya koyarsak işte demokrasi ve şöyle, evet, içeriden dışa doğru geleceğiz. Demokrasi ve basın özgürlüğünün giderek artan derecede olumsuz koşullarla karşı karşıya kaldığı bir dünyada bu fikri destekleyen bütün gazetecileri temsil ediyorlardı.
Ya burada şöyle bir şey yapalım. Mesela at the same time aynı anda bir ara sözdür. Bunu bir yazalım bakalım. Ya bu ara sözümüz olsun bizim. At the same time. Biraz koyu renkler bulmaya çalışayım. At the same time. Aynı anda. Şimdi öznemiz bizim nedir? Bir açılım getirelim buna. Diyelim ki işte özne they. Bu bizim öznemiz olsun. Evet, bunu da sarı yaptım. Ha, fiilimiz represented. Efendime söyleyeyim, fiil de gelsin. Şöyle yapalım. Tamam. Şimdi nesne grubuna geçtiğimiz zaman burada bir relative clause'umuz var. All journalists who stood for this idea in a world in which democracy and freedom of press is facing increasingly adverse conditions. Şimdi şurada nesnemiz bütün gazetecilerdi. Bütün gazetecileri de nesne yapıyorum. Bakın şimdi biz neleri yerine koymuşuz bir bakalım. Ara sözümüz, cümle başladı öznemiz, fiilimiz, nesnemiz ve bakın şimdi o nesneyi tanımlayan bir relative clause grubu. Relative clause grubu. Bunu da nasıl yapalım? Mesela şöyle farklı bir renge büründürelim bunu da. Ne kaldı? Kullanmadığımız renk olarak bir turuncu mu koysak buraya da? Evet, tamam, böyle yapalım. Ve in a world in which democracy and freedom. Tamam, who stood for this idea in a world. Ve şunu da unutmayalım. Dünyayı tanımlayan ikinci bir relative clause'umuz var. Yani iç içe iki relative clause da burada kullanılmış oldu. Peki devam edelim şimdi metnimize. A Russian veteran reporter, veteran kıdemli demektir. Bir Rus kıdemli muhabir at Novaya Gazeta, Novaya Gazeta'da. Tabi bunun da hepsi özne grubu. Novaya Gazeta'da kıdemli bir Rus muhabir fiil geliyor, told söyledi. Kime söyledi? The media. Şimdi canlı nesne geldi. Peki neyi söyledi? Buradan itibaren de cansız nesne geliyor. That the award was a great encouragement. Ödülün büyük bir encouragement teşvik demek, teşvik olduğunu söyledi. For all Russian journalists, bütün Rus gazeteciler için. As they had been going through difficult times in the last few months. Burası zaman zarfı. Şöyle zaman zarfı değil pardon. Evet, sebep anlatan bir cümle. As burada için anlamında. As they had been going through difficult times in the last few months. Biz ne demiştik? Bütün Rus gazeteciler için büyük bir teşvik olduğunu söyledi. Çünkü they had been going through difficult times in the last few months. Son birkaç ayda Zor zamanlardan geçmekteydiler. Going through o anlamda. Biz bunu Türkçe'ye daha güzel çevirsek işte zor zamanlar yaşamaktaydılar diye çeviririz. Peki ben bunu niye mekte maktaydı diye çevirdim? Çünkü şu olay zaten simple past. Yani ödül bir teşvik oldu. Bu insanların zor zamanlar yaşamakta olma durumu bu ödülün verilmesinin öncesinde başlayıp, yani geçmişin geçmişinde başlayıp bir süredir de devam etmekte olan bir durumdu. Eğer biz bir cümleyi ifade ederken geçmiş zamanla başlar, sonra o zamanın daha öncesinde bir zamana gidersek bu past perfect olur. Ha bu olayın ne kadar geçmişin geçmişindeki olayın ne kadar zamandır devam etmekte olduğunu da söylersek aynen burada olduğu gibi o zaman past perfect continuous olur. Toparladık çünkü onlar ne yapmaktaydılar? Son birkaç aydır zor zamanlar yaşamaktaydılar. They were feeling that, onlar hissediyorlardı ki they were all approaching a tragic end. Tabi that burada gene bir noun clause oluşturuyor. Bir cümleyi isimleştirmeye yarıyor. Onlar hissediyorlardı. Onlar özne hissediyorlardı. Fiil neyi hissediyorlardı? Trajik bir sona yaklaşmakta olduklarını hissediyorlardı. Burası past continuous tense. Şimdiki zamanın hikayesi. Were approaching. He said that, o söyledi. Aktarmalı anlatım, reported speech başlıyor. That'i de kullanmış. İsteğe bağlıdır. Reported speech'te that. He said the word diye de devam edebilirdi. He said that, o söyledi. Şimdi şöyle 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 olduğunu diyeceğiz. O unu yapısını verecek olan da buradaki that'tir. O, the award was important for the whole Russian independent journalist community. Ödülün bütün Rus bağımsız gazeteci topluluğu için önemli olduğunu işte that'i de koyunca söyledi diye fiile geri dönüyoruz. Muradov said, Muradov söyledi. Gene bir aktarmalı anlatım, gene reported speech. That, o yüzden burada gene that var ama yutulabilirdi. Şimdi aynı şeyi yapacağız. Şöyle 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 olduğunu deyip that'le bağlayacağız. Muradov, he would have preferred that jailed opposition leader Alexei Navalny was given the award instead. Instead bunun yerine de demektir. O anlamda kullanılır. Bunun yerine hapishanedeki muhalefet lideri Alexei Navalny'ye, burası edilgen, was given the award. Evet, ödülün Alexei Navalny'ye verilmesini tercih edeceğini söyledi. Şimdi burada biraz durmakta fayda var. Çünkü burada kompleks bir yapı var.
Kompleks yapı derken biz o yapıyı açtığımızda, yani şöyle, önemli olan o yapıyı açmak. Açtığımızda aslında temelde hep var olan şeyin özne, efendime söyleyeyim, fiil, nesne, işte kullanmaya ihtiyaç varsa yer ya da zaman zarfı durumu olduğunu göreceğiz. Şimdi bakın, Muradov özneydi. Muradov said that dedik. Buranın biz şey olduğunu biliyoruz. Yani reported speech temel cümle kısmı olduğunu biliyoruz. Ha, şuradan itibaren de nesne grubunun geldiğini biliyoruz. Dolayısıyla Muradov özne, söylediği sona bırakıyorum çünkü Türkçe'de fiil sona gelir. İşte ödülün muhalefet lideri Alexei Navalny'ye verilmesini, burası edilgen, işte tercih edeceğini söyledi. İşte hapisteki, jailed, o anlamda jailed burada sıfattır. Söyledi diyoruz. Peki burada niye would have preferred var? Şimdi if clause tip 3'ü düşünün. If clause tip 3'ü düşünün. Efendime söyleyeyim, yaşanmış bitmiş bir olayın arkasının ardından yorum yaptığınız zaman, yani geçti borun pazarı, süre şeyin iyi artık yapılabilecek bir şey yok. Biz bunu tip 3'te yapıyoruz. Yani efendime söyleyeyim, şöyle eğer ödül Alexei Navalny'ye verilseydi ben bunu tercih ederdim gibi if clause tip 3 yapısını düşünün. Burada şart cümlesi atlanmıştır, gizlidir. Yani anlam olarak gizlidir cümlenin içerisinde. If clause tip için temel cümle yapısı vardır. Yani artık geriye dönülemez bir şey olduğu için o söyledi ki o tercih ederdi eğer ödül Alexei Navalny'ye verilmiş olsaydı gibi if clause tip 3 yapısının temel cümle kısmını kullanıyoruz burada. O yüzden would have ve fiilin üçüncü hali. Şimdi ikinci haberimiz var. İkinci haberimize bakıyoruz. Rich parents help children get into universities. Zengin anne babalar yardımcı oluyorlar. Children get into universities, çocukların üniversiteye girmesine. Get into girmek. A federal jury in Boston, Boston'da federal bir jüri, fiil geliyor, convicted hükmetti. Ne hükmetti? Two wealthy fathers in the first United States college admission scandal trial. Ha, şimdi şöyle, convict hükmetmek, bir de mahkum etmek anlamı var. Dolayısıyla bir federal jüri Boston'da iki servetli, varlıklı babayı mahkum etti. Peki bunu nerede yaptı? In the first United States College Admission Scandal Trial. İlk Birleşik Devletler Üniversiteye kabul skandal davasında. College admission, admission kabul demek, üniversiteye kabul. The charges, charge suçlamalar, ithamlar, were for corruptly trying, ithamlar şunun içinde. Were for. Ne içinde? Corruptly trying to buy their children's. Corruptly zarftır burada. Fiili tanımlayan yapıya, kelimeye zarf diyoruz. Burada çabalamak var. Yolsuzca çabalamaktan dolayıydı. İthamlar bunun üzerineydi. Ne için peki yolsuzluk yaparak çabalamak? To buy their children's way into elite universities. Çocuklarının elit üniversitelere girme yolunu yolsuzca satın alma. Burada satın alma var. Çabaları. Yolsuzlukta satın alma çabalarına yönelikti ithamlar. Peki elit üniversitelere ne olarak girecekler? As olarak burada fake athletic recruits, sahte sahte sporcu olarak girecekler. Şimdi recruit'ın yeni üye anlamı var. Yani kelime olarak yeni üye demek. Yani üniversiteye sahte sporcu öğrenciler ya da üniversiteye sahte sporcu üyeler olarak gireceklerdi. Bununla da ilgili bir görselimiz var. University of Southern California, Güney Kaliforniya Üniversitesi'den giriş bölümünden işte tabelasını görüyoruz. Bir görsel görüyoruz burada. The jury found a former casino businessman. Jüri buldu. Jüri özneydi, buldu fiil. Neyi buldu? A former casino businessman and a finance businessman. Bir eski kumarhane patronunu ve a finance businessman, bir finans iş adamını buldu. Ne buldu? Guilty, suçlu buldu. Of burada dendanı veriyor. Neyden suçlu buldu? Ya da ne için suçlu buldu onu veriyor. Using fraud and bribery. Fraud yolsuzluk demektir. Bribery de rüşvet. Yolsuzluk ve rüşvet kullanmaktan suçlu buldu. The two men, iki adam, özne, are, among. Among arasında demek. İkiden fazla şeyin arasında derken among kullanıyoruz. Among 57 people, 57 kişinin arasındalar. 57 people charged. Şimdi charge itham etmek demekti. Burada past participle, yani fiilin üçüncü hali arkadaşlar sıfat olarak kullanılmıştır. İtham edilen 57 kişinin arasındaydı. Şimdi bu itham edilen 57 kişiyi de bir relative clause'la tanımlıyoruz. In which ki bunların arasında Wealthy parents, servetli ebeveynler, worked, çalışıyordu. With an admissions consultant, bir kabul danışmanıyla. Ne için çalışıyorlardı? To get places for their children, çocuklarına yer edinmek için üniversitede. One of the fathers, babalardan bir tanesi, supposedly paid, yani farz ediliyor ya da öyle rivayet ediyor, öyle söyleniyor. Supposedly o anlamda. Paid $300,000, 300 bin dolar ödediği varsayılıyor. In 2018, 2018'de, to amaç bildiren to get his daughter into the University of Southern California, Güney Kaliforniya Üniversitesi'ne kızını yerleştirmek için, get into. Kız burada nesne konumunda, nesne kişi konumunda. As olarak ne olarak? As a basketball recruit, basketbolcu öğrenci olarak, yani basketbolcu yeni üye ya da öğrenci olarak. O kadrodan yani. While iken ne iken? The other man, diğer adam, offered $220,000, diğer adam 220 bin dolar teklif ederken, in 2014, 2014'te, for his son to go to the same university, oğlunun aynı üniversiteye gitmesi için 220 bin dolar teklif ederken. As olarak ne olarak gidecek? A water polo recruit. Water polo da işte su topu demek. Su topu kadrosundan ya da su topu alımı olarak. 4 years later, 4 yıl sonra, he paid $1 million. O 1 milyon dolar ödedi. To try to get his twin daughters, çabalamak için, to get his twin daughters into. Tabi get into olunca sokmak olacak, yerleştirmek olacak. İkiz kızlarını into two other universities, diğer iki üniversiteye yerleştirmek için 1 milyon dolar ödedi 2 yıl sonra. Acting United States Attorney, Acting United States Attorney de ABD'li avukat vekili demek. Vekili. Acting vekil anlamına geliyor. Attorney zaten avukat. İşte ABD'li avukat vekili Nathaniel Mendel said, söyledi. Gene bir reported speech başlıyor. That'i kullanmayı tercih etmiş yazar. Neyi söyledi? İşte o ni kısmını that veriyor burada. İçeriğini de ardından gelen cümle söyleyecek. What the men did, adamların yaptığı şeyin, burası özne. Adamların yaptığı şey was an affront, bir hakaret olduğunu söyledi. To hardworking students and parents, işte çalışkan öğrenciler ve ebeveynler, yani hakkıyla giren öğrenciler ve ebeveynler için, Bir hakaret olduğunu söyledi yaptıkları şeyin. The verdict, hüküm, proved, kanıtladı. Neyi kanıtladı? Şimdi nesne geliyor. Bir noun clause'la, isim cümleciyle. Even these defendants, bu defendant sanık demek. Bu sanıkların bile, even bile, powerful and privileged people, güçlü ve ayrıcalıklı insanlar. Bu iki virgül öznenin tamamlayıcısı durumda. O yüzden Türkçe'ye çevirirken öznenin önüne koyabiliriz. Hüküm kanıtladı ki güçlü ve ayrıcalıklı olan diyeceğiz. Sonra özneye getireceğiz tanımlama yaptıkları için. Bu sanıklar bile weren't above the law, kanunun üzerinde değildiler. Ya da bu güçlü ve ayrıcalıklı iki sanığın bile kanunun üzerinde olmadığını kanıtladı hüküm. Başka bir videoda görüşebilmek umuduyla hoşça kalın.